Öncelikle herkese iyi akşamlar. Maçın değerlendirmesine gelince bu bir dostluk maçıydı. Ee, bütün dünyaya e, burada biz de Türkiye'de bir Fenerbahçe Futbol Kulübü olarak böyle bir e, dostluk maçında, bir yardım amaçlı olan maçta e, kendi camia olarak, e, kulüp olarak, futbol takımı olarak üzerimize düşeni e, yapmamız gerektiğini söyledi başkanımızla konuştuğumuzda. Biz de bunu seve seve kabul ettik. Bugün e, maçla ilgili çok fazla bir şey konuşmaya gerek yok. E, dostça, centilmence bir maç oldu her şeyden önce. Ama bizde de tabii ki oynamayan, az süre bulan oyuncularımıza şans verdik. Genç oyuncularımıza şans verdik. Onların durumlarını tabii ki değerlendirdik. E, bundan sonraki kalan maçlarla ilgili onların pozisyonunu ve fiziksel ve mental anlamdaki pozisyonlarını, saha içindeki davranışlarını, performanslarını tabii ki görerek değerlendirmek bizim için de güzel oldu bu anlamdan da. Sonuçta bir sıfır kazandık. E, oyuncularımızı tebrik ediyorum. E, Shakhtar takımına da e, bundan sonraki futbol hayatlarında kulübün e, kariyer ve gelecek planlaması anlamında inşallah her şey onların gönlüne göre olur. Bir an önce e, bir barış sağlanır. E, dünya barış içinde olsun. Herkes dostluk içerisinde birbirine saygı duyarak bütün kültürler ve e, insanlık e, huzurlu bir şekilde yaşamlarını sürdürsün dileklerinde bulunuyorum ben. Bu savaş bir an önce de durur. İnşallah en kısa zamanda herkes ailesiyle, e, yakın arkadaşlarıyla, dostluklarıyla birlikte olur. İşini yapar, sporunu yapmayın sporunu, çalışacak olan insanlar çalışar, çalışıp fabrikasını açıp işçileri çalıştıracak, birlikte olacak insanlar da kendi üretimlerini sağlayabilmek için her şey inşallah bir an önce normale döner, bir istikrara kavuşur. Bütün bir teknik direktör olarak, Fenerbahçe'nin bir teknik direktörü olarak barışın yanındayım. İnşallah bu savaş bir an önce son bulur. İnsanlar mutlu olur diye düşünüyorum. Herhangi bir ligde oynamıyorlar şu anda. Sadece bu hazırlık maçlarıyla kendilerini tutmaya çalışıyorlar, hazırlamaya çalışıyorlar. Bu savaş durursa bir an önce kapandıktan sonra, yani savaş bittikten sonraki normale dönebilmek ve başlayabilmek için hazırlık maçlarıyla kendilerini en azından hazır tutmaya çalışıyorlar. Çok fazla bir ölçü değil ama gene de maç maçtır. Baktığınız zaman bazı oyuncularımızın tabii ki Burak Kabacan performansı bugün e, gayet güzeldi. Diğer oyuncularımın da mesela performansları gayet iyiydi. Hazırlık maçı da olsa en azından maçın ciddiyetinde farkındalardı. Bir Fenerbahçe gibi onlar da ciddi bir şekilde e, en iyi şekilde ellerinden geleni yapmaya çalıştılar. Şimdi son dönemlerde biz Gerçekten e, Fenerbahçe Kulübü olarak altyapı başkanımız, yöneticilerimiz e, çok önem veriyorlar. E, son Arda çıktı işte biliyorsunuz. E, bugün Çağatay sol bekte oynadı. Bugün gene oynadı. Şimdi İshak geldi. Bugün oynattık. İshak da on beş on altı yaşında. Daha yani çok önlerinde zaman var. Her şey birdenbire olmuyor. Olmaması gerekir. Yavaş yavaş, sindire sindire. Daha öğrenecekleri, gelişecekleri, kat edecekleri çok yol var. Çok mesafe var. Şimdi A takıma geldiler. E, bizimle antrenman yapıyorlar. Ben, e, biz daha doğrusu e, göreve geldiğimizden beri yirmi beş yirmi altı tane altyapıdan oyuncuyu A takıma aldık. Sürekli onlarla e, A takımda abilerle beraber e, her hafta den-, dönüşümlü olarak antrenmanlara çıkartıyoruz. Bakıyoruz e, hangi oyuncunun da ne kadar potansiyel var, biz bu oyuncuları ne kadar geliştirebiliriz, nasıl A takıma monte edebiliriz diye biz bir taraftan da bunların planlamasını yapıyoruz şu anda. İyi bir yoldayız. İshak, Ruhan Arda olsun, diğer Yusuf olsun. Yani, e, altyapıda daha birçok oyuncularımız var. Mesela orada e, Efe var, Ali Arda var. Bunlar da mesela baktığınız zaman sürekli bizim A takıma gelen oyuncularımız. E, bunların da bu söylediğiniz gibi beş altı aylık zaman içerisinde gelişimlerine bakacağız. Ona göre de tabii ki biz de bir değerlendirme yapacağız.
Başka sorumuz var mı? Yoksa teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.